Bir an için motorların ve ağır makinaların olmadığı dönemlere dönelim. Karayolunun sınırlarını gören ilk uygarlıklar gözlerini gökyüzüne ve denize çevirmişti. Bugün de kullanımda olan yelkenliler işte böyle gelişti. Deniz ulaşımının pek çok yolu var. Yine de insanlar yelkenlileri tarihe terk etmedi. Deniz ulaşımının tarihçesi, endüstrinin ve teknolojinin de seyrini özetliyor. Bu uzun yolculuğa tanık olmak isterseniz, Hasköy'deki Rahmi Koç Müzesi sizi bekliyor. Türkiye'nin ilk ve tek sanayi müzesi, 27 bin metrekarelik alanda tüm ülkelere ve dönemlere ait endüstri ve mühendislikle ilgili objeler sergileniyor. Kendisi de denizin kıyısına konuşlanan müzede, denizcilik koleksiyonunun özel bir anlamı var. Fenerbahçe vapuru, küçük kayıklar, kanolar ve tekneler ziyaretçilerini bekliyor. Yelkenliler tarih boyunca boylarından büyük işler başardı. İspanyol denizci Macellan, İspanya'dan Hindistan'a bir yelkenliyle yola çıktı. Böylece dünyanın yuvarlak olduğu bir yelkenli sayesinde kanıtlandı. Doğayı hissederek denizde seyretmek isteyenler yelkenlilerden asla vazgeçmedi. Tıpkı yelkenli teknesiyle dünyayı dolaşan ilk Türk olan Sadun Boro ve Alman asıllı eşi Oda Boro gibi. 1965-68 yılları arasında Sadun ve Oda Boro çiftini dünyanın çevresinde döndüren efsanevi Kısmet teknesi bugün Rahmi Koç Müzesi'nde son limanına demirlemiş. 22 Ağustos 1965 günü çift, eşi Oda Hanım'la Caddebostan iskelesinden uğurlanır. Kanarya Adaları'nda mürettebata kedileri Miço'da katılır. 15 Haziran 1968 günü ise seyahatleri yine İstanbul'da son bulur. Boro ailesinin 46 yılda yaklaşık 150 bin deniz mili yaptığı Kısmet yelkenlisi, bugün Sadun Boro tarafından bağışlandığı Rahmi Koç Müzesi'nde ziyaretçileri bir hayal dünyasına taşıyor. Kısmetle dünyayı dolaşan Sadun ve Oda Boro, Türk bayrağını dünya denizlerinde dolaştıran ilk Türk yatçıları olarak denizcilik tarihimize geçmekle kalmadılar. Açtıkları yolda pek çok denizciye de ilham kaynağı oldular. Osman Atasoy onlardan biriydi. Bu destansı seyahatin anılarını okuduktan sonra kendisi de aynı maceraya atılmaya karar vermişti.
Osman ve Zuhal Atasoy çifti iki direkli Uzaklar yelkenlisiyle 1992'de İzmir'in Sığacık Limanı'ndan yola çıktı. 4 yıl 10 ay 6 gün süren maceraları 1997'de Antalya'da tamamlandı. Uzaklar yaklaşık 40.000 deniz mili kat ederek kısmetten sonra dünyayı dolaşan ikinci Türk bayraklı tekne oldu. Çiftin Yeni Zelanda'da doğan kızları Deniz, böyle bir yolculukta doğan ilk Türk bebek olarak hayatının ilk 2,5 yılını teknede geçirdi. Zuhal Atasoy ise yelkenliyle dünya seyahati yapan ilk Türk kadını olarak denizcilik tarihimizde yerini aldı. Uzaklar, halen dünya turu yapan en küçük Türk teknesi olma özelliğini koruyor. Deniz, insanlığın ufkunu genişletti, sınırlarını esnetti. Üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'de küçük imkanlar ama büyük bir merak ve hevesle okyanuslar aşan öncülerden öğreneceğimiz hala çok şey var. Çünkü insanın engin denizlerde parçası olduğu doğayla iç içe olmasını sağlamak için yelkenden daha iyisi hala keşfedilmedi.